Türk şiirinde en sevdiğin 4 şair.
İşte geldi soru.
Ben bu soruyu ilk kez Cemal Süreyya'nın Bostancı'daki Hatay lokantasındaki masasında duydum. Cemal Süreyya bunu çok sorardı, biliyor musun? Tanıştığı ilk insanlara eğer sevdiyse, sohbet uzadıysa bir yerde mutlaka bunu sorardı. Bana şiirdeki kare asını söyler misin? İlk ondan duymuştum bu soruyu ben. Bir, Nazım Hikmet. İki, onun yanında Orhan Veli. Niye Orhan Veli biliyor musun? <laughs> Çünkü Nazım Hikmet yurt dışındaki seyahatlerinde hep bavulunda kitap taşıyordu. Bir kentte radyo programına katılıyor. Spiker soruyor ona, bu çok sık yaptığınız seyahatlerde kitap okur musunuz? Tabii. Nereye gitsem bavulumda Orhan Veli'nin şiir kitaplarını taşırım. Ve bir şiir okuyor Orhan Veli'den. Kendinizden bir şiir okuyun diyor spiker. Ya Orhan Veli'den bir şiir de okuyun. İkinci şiir okuyor Orhan Veli'den. Demek ki cebinde kitabı var. Spiker diyor ki şimdi de sizden, sesinizden kendi şiirinizi duyalım. Duruyor Nazım. Ya bir şiir de okuyayım ya. Orhan Veli'den olsun. Doyum olmuyor ki. Bu yüzden Nazım Hikmet'in yanına Orhan Veli'yi koydum.
En yakışan isim o tabii ki.
<laughs> Onun yanına Cemal Süreyya, sevgili hocam, ve onun yanına tabii ki Nazım Hikmet'i ve Orhan Veli'yi tanıyamadım ama tanıdığım Cemal Süreyya gibi çok değer verdiğim bir başka şair Atilla İlhan. Bakın bu dört şair Nazım Hikmet, Orhan Veli, Cemal Süreyya, Atilla İlhan, dördü de bizim şiirimizin en usta şairler arasında ama dördünün de yazdığı aynı şiir değil. Neden bu dört şairi yan yana getirdiğimi soracak olursanız okuyun şiirlerini, göreceksiniz.